Peygamberi. Ben af dilerim, lütfederim. Beddua bile etmem diyor. Bizi men ediyor zaten. Beddua etmekten bizi men ediyor iki can serveri. Sakın beddua etmeyiniz diyor. Eğer beddua ettiğiniz insan o bedduaya layık değilse o beddua döner dolaşır gökyüzüne gelip kendi başınızı konar diyor. Allah korusun. Beddua zaten yaramaz. İnsanların helakından bize ne fayda ya? Hangi düşman olursa olsun, hangi bizim muarızımız olursa olsun. Ha, şöyle demek istiyorum yani, Allah korusun. Düşman ayağa basmış vatanımıza. Tabii ki onlar dost olacak değiliz. Tabii ki 100.000 tane canımız olacak, 100.000 bir anda veririz. Muhammed ümmet olmak bu işte. Yoksa durduğun yerde ufacık bir şeyden beddua et, bela ara. Bela imtihan demek biliyorsunuz. Ne diyor bakınız? Necip Fazıl. Sabrın sonu selamet, sabır hayrı alamet. Bela seni bulsa da sen belayı selamet. Hoş geldin de. Bela dediği şey imtihan, bela dediği şey sıkıntı. Bela mı lan diyor. Bela artık imtihan kardeşim. İmtihandan beri miyiz biz? Sabrın sonu selamet, sabır hayrı alamet. Bela seni bulsa da sen belayı selamet. Selamla, hoş geldin de. İki cihan serverinin şeysi, Hazreti Ali Efendimiz mübarek bir hafta huzur içerisinde rahat refah üzerinde olduğu zaman secdeleri varmış kardeşlerim, bakınız. Şimdi hep şikayet, ufacık bir şeylerdir. Muarızet, itiraz, isyan. Bir hafta süreyle kendini izaç edecek, rahatsız edecek bir hadiseyle karşılaşmadığı zaman secdeleri kapanırmış. Ya Rabbi sana karşı ne kusur ettim ben de, beni bu kadar rahatın içine bıraktın diye. Telakkiye bakınız, imana bakınız, ihlasa bakınız, teslimiyete bakınız, algılamaya bakınız. Biz şimdi ufacık hadiselerde hemen isyan bayrağı. Bulu bulu benim bu. Ya sen kimsin ya? Hangi kul bulursa bulsun onun kulu. O istediği şekilde hareket eder. Biz onu hesap sormak mecburiyetinde ve mevkiinde değiliz. O bizi hesap sormaya yolladı bu aleme. O bizi hesaba çekmeye yolladı. Şimdi ondan diyorum ben, hangi padişah olursa olsun, hangi kral, hangi cumhurbaşkanı, hangi vali olursa olsun, İnsan oldu değil mi bu ya? Benden beraber toprağa girecek, benden beraber hesaba çekilecek. Bizi hesaba çekecek bir güç lazım. Yaratan ve yaşatan bir güç. Ol derse kainat var eder, olma derse o anda mahvolur hemen. Öyle bir güç. O da Allah'ın gücü. Biz hem toprağın üstünde hem toprağın altında hem muhakeme edecek, hem tecziye edecek ve hem mükafat edecek. Öyle bir güç. Bize öyle bir güç lazım.
Sakın ha birilerinin gözüne girmek gibi bir meseleniz olmasın diyor Allah. Sakın ha birilerinin gözünden düşmek gibi bir meseleniz olmasın diyor Allah. Beni ikinci plana mı itiyorsunuz diyor. Gücenirim diyor Allah. Gayretullah'a dokun. Uyanık olalım kardeşlerim. Hem kendimiz için, hem çevremiz için, hem efrat ailemiz için, hem yakın uzaklarımız için hayırlar dileyelim, aflar, lütuflar dileyelim, saadetle, selametle dileyelim inşallah. Ne ki var ondan var. Ne ki gelir ondan gelir. Bunun bilincine hareket edelim inşallah. Kısaca kesiyorum hepsini de. Devamdan okuyamıyorum zaten. Kimse hakkında hayırlı olmayan söz söylemezdi. Yani hayırlı olmayan söz yine biraz böyle bedduaya da giriyor işte. Beddua etmemiş hayatı boyunca kimseye. Beddua ise kainat yerine oynandı diyor kitap. Beddua etmemiş. Ama tabii ki onun içini üzen hadisat vuku bulmuş. O dışını vurmamış mübarek. Ne söyle diyor işte. Evet. Kimse hakkında hayırlı olmayan söz söylemezdi. En son konuşan kimseyi ilk önce konuşan gibi dinlerdi. Bakınız. Saygıya bakınız. En son konuşan bir insan. Artık konuşa konuşa, dinleye dinleye mecali kalmamış iki cihan serverinin dinlemekten usanmış bıkmış. Seninki var şurada kalsın demiyor. Can kulağıyla. Can kulağıyla dinliyor. İlk defa o konuşuyor gibi. Halbuki dinleye dinleye usanmış o lafları dinlemekten. Onun bunun şikayetini almaktan usanmış. Ama beyan etmiyor. Rencide etmiyor. İnsan haysiyeti bakımından. İnsan onuru bakımından. Utandırmıyor. Beni kale almadı Resulullah demesin diye. Beni dikkatle dinlemedi Resulullah demesin diye. Öyle bir ince ruh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. En güzel şey onun yüksek ahlakıyla ahlaklanmak. En mezmum şey de onun ahlakını reddetmek. Allah korusun. Allah gözünden düşürür insanı. Ne dedik? En son konuşan kimseyi en ilk önce konuşan gibi dinlerdi. İlk o konuşuyor gibi dinlermiş. Bakınız. Büyük bir incelik bu. İnsan onuru bu. Benim sözümü dinleme dedirtmeyecek. Beni kale alma dedirtmeyecek. Kim olursa olsun, hangi padişah, hangi paşa gelirse gelsin. Onun önünde değişiklik arz etmez. O insan olarak almış, Müslüman olarak almış. Sahabe-i kiram olarak almış. Hepsinin derdine çare. Her hem hakim o, hem savcı o. Karar o. Ama tabii bir şey var, istişare meclisi var bunun. Bunu <laughs> bazıları söylüyorlar. O despot bir zihniyetti. O diktatör diyor. Haşa! O istişare etmeden hiçbir karar vermedi. Bir karar ondan sonra onun yanında Büyük bir salonda yine Ashab-ı Suffa ikamet ediyordu. O günkü üniversite talebeleri kardeşlerim. Aynı zamanda o günkü danışma meclisi, bakınız. Ashab-ı Suffa. O günün üniversite talebeleri evvel emirde. Aynı zamanda o günün danışma meclisi. Bir konu ele alınacağı zaman Resulullah'ı toplardı. Ya Resulullah, bu Cebrail Aleyhisselam'la mı geldi? Yoksa insani bir fikir mi, insani bir fikir? Konuşalım efendim derlerdi. Beyanı mütalaa ederlerdi. En doğruyu, en güzeli hep beraber kararlaştırır, karar altına alırlardı. Despot değil, diktatör değil haşa. Bugünkü meclisler dün icat olundu. Ama 1400 küsur sene evvelki Resulullah'ın meclisinde gerçek bir demokrasi yaşanıyordu. Herkes istediği gibi konuşabiliyordu. Herkes o konuda ne düşündüğünü izhar edebiliyordu, ortaya koyabiliyordu. İlla benimki olacak demiyordu. İlla ben haklıyım demiyordu. İstişari, bakınız istişari konu insani bir konu. Cebrail Aleyhisselam gelip getirdiyse zaten onu münakaşa edemezler Resulullah. Zaten onun hakkında herkes beyanı mütalaa edemez. O kesinlik ifade etmiştir. Riyazi bir katiyettir. Mutlak vardır. Onun emri münakaşa edilemez. Cebrail Aleyhisselam getirdiyse. Ama insani konularda, mesela bir Hendek Savaşı'nda beyan ettiler böyle hendek kazalım diye. Sıkışık bir durum. Hendek kazdılar. En son ben konuştum. Benim dediğim oldu demedi hiç kimse. O hendeği kazdılar ve selamet erdiler. O bir akıl meselesidir. O bir imam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun hepsini zaten vakıftı. Zaten Cebrail aleyhisselam gelip onu bildiriyordu. Ama o nezaketen istişari bir konu gibi Ashab-ı Suffa ile müzakere ediyordu. Münazara ediyordu. Nazara beyan ediyordu. Nazari beyan ediyordu. Öyle bir saygındı. Öyle bir yüce liderdi. Ya baksanıza ya. Bir üç gün üst üste ben buğday ekmeği yedim hatırlamam diyor Resulullah kendisi bizzat. Buğday ekmeği dediği de yani kaba saba şeylerde, taşlarda öğütülmüş, ne kızgın küplerde pişirilmiş bazlama. Bugünkü o fırınlarda gördüğümüz o francala gibi, mis gibi kokulu ekmekler değil. Ondan bile haya ederdi. Yokluğundan değil. Devlet başkanı ya. Üstelik iki cihan serveri. Ağzından çıkan sahabe-i kiram böyle bakıp durur. Acaba ne diyecek Resulullah diye. Öyle bir hükümdar, öyle bir peygamber. Haya et. Allah'ınla hep hemhal. Allah'a yüzüne nasıl bakarım diye. O 3 gün üst üstüne buğday ekmeği yediğimi hatırlamam diyor. Buğday ekmeği değil de o bazı zamanlar bakınız. Utandırdım Allah'ımdan. Yemedim diyor 3 gün üst üstüne buğday ekmeği. Ondan sonra arpa ekmeği, darı ekmeği, bu şu yulaf ekmeği. Bakınız. Öyle bir peygamber. İstese kainat avucuna koyacak Allah. Hayır. Açlığından midelerini taş bağladı. Bu tarihi bir vaka bu. İstese padişah sofraları kurdururdu. İstese balla börekle beslenirdi. Çok haya etti. Çok hicap etti. Sor sor işte bizde de böyle hukukumda. Bir gün ben babam Allah rahmet eylesin. Ekmek bollandı. Sen bir evvelaki ekmek dağılanı yaşadık. Karnelerin yarım ekmek yarım ekmek. Ona biraz ekmek bollandı. Burada doğma büyümeyiz biz. Tabii çarşıda geçti ömrümüzün. Şimdi biraz harç ekmek, biraz has ekmek çıkarmaya başladılar. Bak, ev ekmeği yapıyoruz biz evimizde. Ev ekmeği yiyoruz. Tabii ev ekmeğinin ani bitti zamanlarda çarşı ekmeği yiyoruz. Yani bazen ben mi söyledim, abi mi söyledim bilmiyorum ben. Baba dedim. Yani ekmek al ya onda dedi. Şimdi 3 tane, 5 tane her neyse evde kalabalık amcam çocuklar da var. Harcı ekmek alıyoruz tabii. Siyah ekmek. Şimdiki gözde ekmek aslında bak. Şimdiki gözde ekmek o siyah ekmek. O zaman biraz daha düşük gibi görünüyordu. Biraz da çalım satanlar alıyordu o şeyi, brancalayı elle böyle gezdirirler. Neyse. Babama dedik böyle böyle. Oğlum dedi. Baba hal vakti yerindeydi az çok. Has ekmek alabilecek gücü vardı. Oğlum bir daha söylediğini sakın bir daha söylemeyin dedi. Şu ekmeğin yokluğunu dedi, daha dün çektik biliyorsunuz. Yarımşar ekmek koca koca insanlara karneyle dağıtıldı. Bugün azıcık bollandı diye dedi. Ekmek seçmeye mi başlayacağız dedi. O has ekmekler ne yahu dedi. Ne haddimize dedi. Peygamber Efendimiz onlardan yedi mi yahu dedi. Babam bizi öyle bir azarladı. Bir daha söylediğin bir daha sakın söylemeyin dedi. Öyle ev ekmeğinin bittiği günlerde evimize harcı ekmek alırız. Siyah ekmek. Ucuz. Yarı fiyatına. Öteki ikimiz fiyatına. Brancalı. Binaenaleyh kardeşlerim, haya etmek lazım. Allah'ın nimetleri karşısında secdeler etmek lazım. Tazimler bulunmak lazım. Ona saygıların en yücesiyle anmak lazım. Bu 3 günlük ömrün içerisinde kümeste yaşayan da, sarayda yaşayan da <laughs> toprağa girecek kardeşim. O toprak topraksa ya cennet bahçelerinden bir bahçe, ya cehennem çukurlarından bir çukur. Allah öyle akıbetten korusun. Aman ya Rabbim. Bizim hali bir melal oluruz abi. Allah bizi inşa izan versin, iman versin, iman-ı kamil versin, tahkik iman, tahkim iman versin inşallah. Ne ki var ise inşallah da hep ondan var.
Ne ki güzel ise hep ondan var. Bütün güzellikler ondan neşet etti. Ondan intişar etti. Ondan yayıldı kainata. O da Resulullah'ın emriyle, Resulullah'ın ağzıyla, Resulullah'ın hayatıyla inşallah Teala. Bugün medeni Avrupa, ulan o gün bütün cinayetlerin işlendiği, bütün insani ve İslami vasıfların alt üst edildiği bir Avrupa, o şatolardaki o ve zenginler, adam öldürmekler, istediği gibi kesmekler, bir devletin içinde 3 tane, 5 tane şato amiri bulunanlar, onlar devlet içinde devlet, cinayetler, cinayetler, denayetler, denayetler, İslam geldikten sonra uyandı Avrupa. O da uyandıysa, öyleyken diyorum bak işte ben Türkiye devletleri, arkadaşlar de Gorbaçov ilk bu Türkiye devletleri hayat verdiği zaman, affedersin tuvaletlerin kapısı yokmuş kardeşim. Ne demek yani bak? Teşvik ediyor yani ahlaksızlığa, namussuzluğa, alçaklığa, zinayı teşvik ediyor abiciğim. İslam'ı alt etmeye teşvik ediyor. Öyle bir Avrupa. <laughs> İslam geldi, aydınlandı, nurlandı ortalık. Ahlak nedir, din nedir, iman nedir, ihlas nedir, tevekkül nedir, teslimiyet nedir, sünnet nedir, farz nedir, Kur'an nedir, Allah nedir? Onları anlattı İslam. Onlarla beraber geldi İslam. Bugün hala <laughs> Resulullah şöyle, Resulullah böyle, onu göz önünden ayırt etmek istiyorlar, ıratmak istiyorlar. Resulullah yok sanmak istiyorlar. Bir takım kişileri onun önünde yer vermek istiyorlar. Sultan Evvel kim olur ya şahıslar olarak, kişiler olarak? Adım ile beraber yazın, adımı diyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah, La ilahe illallah Muhammed Resulullah, La ilahe illallah Muhammed Resulullah. <laughs> Ona bu kadar yakın bir yüce Allah. Onun bütün meziyetlerini amenna bizatihi kendisi emir buyuran Allah. Ondan iyisini, ondan güzelini yaratmadı ki Allah. Yaratsa yaratır, yaratmadı. O en güzeli, namütenahisi. Kainatın efendisi, kainatın yıldızı. Hani ay ile ilahiler çok hoşuma gidiyor benim orası da. Ay ile güneş dahi ondan alır nurunu. Binaenaleyh kardeşler. Kainat ne ya? Kainat bir nokta. O nurun karşısında, Allah'ın varlığı karşısında. Bakın güneş diyoruz mesela. Hasan şey var. Ahmet Hoca, Akşekili Ahmet Hamdi Akseki mübarek ha.
Ahmet Hamdi Akseki.
Onun bir korik bir hutbe kitabı var bizde. 50-60 hutbelik bir kitap. Onu bize hediye ettilerdi kaç sene, 50-60 sene evvel. Öldü o, öl tarif ediyor.
Diyanet İşleri Başkanlarının içerisinde gelmiş geçmiş en alim kişi o diyorlar. Ahmet Hamdi Hoca, Ahmet Hamdi Akşeki. Binaenaleyh işte öyle diyor güneş. Şu kadar mesafede diyorlar. Eğer diyor son sürat bir, daha şimdi o bile çok hafif görünüyor da, o bile az söylemiş diyorlar da, ama biz o günkü tarihi anlatmak için bizim küçük gönüllerimize, küçük beyinlerimize daha güzel sığar diye bunu ortaya koyuyoruz. Bugün de son sürat bir araba dünyadan güneşe doğru hareket etse ancak 84 yıl sonra hiç durmadan gitse, son sürat gitse 84 yıl sonra güneşe varır diyor. Bu kadar büyük bir kainat, mükevvenat, ayıyla, yıldızıyla, melekleriyle, gökyüzüyle, yeryüzüyle mükevvenat. Evet. Bize yurt sayılmış, bize hizmete sunulmuş ya. Ay ve güneş insanlığın ve bütün kainatın, bütün dünyanın hizmetinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki cihanın nuru, bütün üniteleriyle İslam, emirler manzumesi, yasaklar manzumesi, yüksek ahlakın bütün umdelerini ortaya konulan manzume. Yüce bir kitap. Bunlarsız nasıl olabilir ya? Bunlarsız nasıl İslam zikredebilir ya? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yok sayılabilir ya? Onun sünneti başının tacıdır ama bize ne diyor? Kül halinde. Tektir diyor. El sünnet vel cemaat. Ondan sonrası tabii çeşitleri giriyor. Oraya biz karışmayız. Abdülkadir Geylani Hazretleri filancı daha mezmumdur diyor. Filancı daha melundur diyor. Yani bizim anlayışım dışındaki mezhepler hakkında. Onlara girmek istemiyorum. Kimseleri takip, tezkir etmek aklımdan gelmez. Allah bilir, Allah bilir, Allah bilir. Fakat Ehl-i Sünnet vel Cemaat fırkası olmak şerefi bize verilmiş. O şerefi Allah kaybetmekten korusun inşallah. Binaenaleyh ne dedik? En son konuşan kimseyi önce konuşan gibi dinlerdi. Kapısına yardım için gelen hiç kimseyi geri çevirmedi. Resulullah'ın hayatından bahsediyor madde madde. Kapısını yardım için gelen hiç kimse geri çevirmedi. Ne varsa ver. Neyi varsa ver. Ya sırtındaki cübbeyi istediler verdi. Başında sarı istediler verdi. Ayağındaki terliği istediler verdi. Cebinde para yok. Bir şey ikram edecek akçe yok. Oralardan bir gün harp ganimeti dağıtılıyor. Bakın harpten dönün ganimet dağıtılıyor.
Benim hissemi şuraya bir yer ayırın dedi Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun hissesini ayırdılar. Geri kalan bütün harp ganimeti pay edecek olan, gaza iştirak etmiş olan herkes kendi hissesini aldı gitti, aldı gitti, aldı gitti. Bunlar dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, filancaya, filancaya, filancaya bizim fakirlerimizdir. Dağıtıverin dedi. Onu da aldılar gittiler. Uzaktan bir adam seslendi. Ya Resulullah ben de buradaydım. Ben yeni duydum. Ganimet dağıtıldığında. Ben de talibim ya Resulullah. Gel dedi, gel. Yani sahabe-i kiramlar duymamış, fakir, muhtaç. Bakın ki canser. Ne görün ben hep her şeyi vermiş. Gel oğlum dedi, geldi. Git filan dükkana dedi. O gün var dükkana derme çatma. Fakat tabii sermayeli olanlar var, sermayesi az olanlar var. Filan kişiye git dedi, adı var onun ve onun. Resulullah'ın selamı var. Bana şu kadar akçe tutarında eşya vereceksin diye söyle dedi. Mal senin, borç benim dedi. O hiç hoşuma gitmiş şey yok, hiç aklımdan çıkmıyor benim. Onu tekrar etti Resulullah 3 defa. Aldığın senin, borç benim. Aldığın mal senin, borç benim. Aldığın mal senin, borç benim. Anlaştık mı? Anlaştık ya Resulullah. Kendinde bir şey kalmamış. Borç tasadduk ediyor. Borca giriyor, o fakiri kapıdan çevirmemek için. Onun sonra 9 küçükten ödeyecek o. Ki cansever bakın. Onun ümmetiyiz biz ya. Ya Hacı Mustafa'dan Önder mübarek. Ya bir fakir geldiğim kapınıza bir tomar çıkarıp da böyle denci bir şekilde üzmeyiniz, bekletmeyiniz ya. En ufak seçem derken o fakir rencide oluyor derdi. Verin lan üstünden varsa. Ne varsa üstünde, en üstünde ne varsa onu verin derdi. İşte şair Nabi Mübarek, onu anıyorum arada sırada. Evinden çıkmış bir fakir yaşmış. Şair Nabi de onun ümmeti. Biz onun ümmetiyiz işte. Oradan doğru mülhem. El açmış fakirin biri. Şair Nabi aranıyor. Sakın ha terki edepten makam Mustafa'dır bu diyen şair. Eskiden Hisar Camii'nin kapısında bir mermer eser üzerine kazıma yazıyla yazılmıştı bu. Sonra kaldırdılar onu bilmiyorum. Ben çocukluğumda okurdum. Neyse öyle bir işte o şair o. Sakın ha terki edepten makam Mustafa'dır bu. El açmış fakir. Yok. Ceplerini araştırıveriyor. Şuraya buraya karıştırıyor. Yok. Fakir elini çekmiyor.
Kardeşim görüyorsun demiş. Neyin var neyin yok sana vermeye hazırım ama yok demiş cebimde bir şey. Sırtında bir tek gömlek varmış. Bunu da çıkarsam çıplak kalacağım demiş. Veya bir de rastlaşırsak demiş, sana iki sadakalık birden verdim demiş. Söz veriyorum demiş. Özür dilemiş, boynunu salmış. Kıza söyleni bırakmış gitmiş fakir. Hemen secdeye kapanmış, ya Rabbi demiş. Sen de bana verseydin bir damla da beni bu kadar fakir, bu kadar boş bırakmasaydın da ben de şu fakirin gönlünü alsaydım ya. Ya Rabbi, beni neden bu kadar düşkün yarattın, neden bu kadar düşkün eyledin? Hatiften bir nida işitti diyor kitaplar yazar, okumuşsunuzdur. Ya Nari, dua et ki hamiyetin, şefkatin var, paran yok. Ya tam aksi olsaydı, paran olup hamiyetin, şefkatin olmasaydı, o zamanki halin feciydi işte diye hatiften nida ediyor Allah. Hemen tekrar secdeye gidiyor, şükür secdesine. Biz böyle olmak lazım durumdayız kardeşim. Bu biz Muhammed ümmetiyiz ya, kapıdan gelen kimseleri geri çevirmemiş. Geçen gün misal diye söyledim. Hazreti Ali Efendimiz akşam yemeğine oturacak Fatıma Validemizle beraber tak tak kapı. Bakmış, bak bakalım demiş ya Fatıma, bakmış. Altımızda komşu efendim demiş. Ha sen çağır demiş. Kapıyı koşmuş. Buyurun kardeşim demiş. Ya Ali, ben birkaç günden beri çoluğuma çocuğuma ekmek getiremedim. Aç yatıp kalkıyoruz. Bir iki akçe bana verebilir misin demiş, ekmek alayım. Hay hay demiş Hazreti Ali radıyallahu anh, içeri gitmiş. Birkaç akçe almış gelmiş. O fakiri vermiş. O kapıyı kapatıp gidince hemen secdelere kapanmış. Ağlaya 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 ağlaya. Benim ne suçum var ya Rabbi? Ben neden böyle eyledin ya Rabbi diye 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 diye. Fatıma validemiz de taaccüp ediyor. Bu kadar üzülecektin. Ne ama verdin validem ya Ali diyor. Verdiğini üzüldü zannediyor. Verdiğini yanıyor zannediyor. Ya Fatıma demiş. Benim adım var kendim yok. Hazreti Ali derler ama demiş. Bakınız. Yanımdaki komşu demiş kaç gündür sabahlığı uykusuz, gıdasız aç. Ben rahat yatağımda tok uyuyorum demiş. Kendime ağlıyorum demiş. Kendime acıyorum demiş. Yazıklar olsun demiş. Bu muydu bana düşen demiş. Bu muydu bana yakışan demiş. Tekrar hüngür hüngür ağlamaya başlamış. Bu işte bizim ecdadımız. Bizim büyüklerimiz bunlar abiciğim. Bizi örnek olacak insanlar bunlar. Ama maalesef onlara örnek ittihaz etmemişiz. Maalesef biz kendi davulumuzu çalmışız kardeşim. Kendi havamıza girmişiz kardeşim. Kendi borumuzu öttürmüşüz kardeşim. Olmayalım inşallah. Herhalde yeter mi saat?
İyi. Biraz daha var da birkaç madde onu sonra başka gün okuyalım. Allah cümlemizi affı mağfiret eylesin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyid-i Evvelin ve Lahirin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ey yerlerin, göklerin, bütün mülklerin sahibi, maliki, haliki olan Yüce Allah. Ki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek hatırı için. Dünyevi, uhrevi, bütün işlerimizi kolaylaştırıver ve güzelleştiriver ve hayırlı ve hibeyle Allah. Bizi en güzel, en yüksek ahlak ahlaklandır, iman-ı kamille nurlandır, cemal ve cennetin şereflendir Allah. Korkaklıktan, hasislikten, düşkün ihtiyarlıktan, dünya fitnelerinden ve kabir azabından bizi koru ya Rabbim. O beş dua biliyorsunuz, Resulullah hayatı boyunca hiç terk etmemiş. Bu beş dua günde kaç kere okumuş. Bir daha okuyalım ya Rabbi. Korkaklıktan, hasislikten, düşkün ihtiyarlıktan, dünya fitnelerinden ve kabir azabından bizi koru ya Rabbim. Maddi ve manevi bütün felaketlerden, şerlerden, kazalardan, belalardan, kötülüklerden, hastalıklardan, semavi ve arzi felaketlerden, sıkıntılardan, zararlardan, şerlerden, çirkinliklerden, tasalluplardan, tecavüzlerden, densizliklerden, dinsizliklerden, imansızlıklardan, ahlaksızlıklardan, hırsızlıklardan, uğursuzluklardan, huzursuzluklardan, iftiralardan, büyülerden, sihirlerden, zinalardan, acılardan ve senin sevmediğin her şeylerden Ya Rabbim bizi ırak eyle. Ya Rabbim bizi affeyle. Ya Rabbim iki cihanı nur eyle Ya Rabbim. İnşallah Teala rıza istikametinde uzun, müreffeh, nezih, mümtaz ömürler lütfeyle Allah. Sütten çıkma ak kaşık gibi huzuruna tertemiz amellerle, tertemiz defterlerle gelelim Ya Rabbim. Tertemiz amellerle gelelim Ya Rabbim. Bizi bağışlayıver Ya Rabbim. Bizi imanı kamil, aşk-ı ilahiye, feyz-i ilahiye, sır-ı ilahiye, kalbi selim, ihlas, huzur ve sağlık ve saadet ve selamet ve bereket ve şifalar ve şifalar ve sağlıklar ve sağlıklar lütfeyle Allah'ım. Bizi iki canlı aziz eyle ya Rabbim. İnşallah Teala şurada hazır bulunan cemaat-i Müslümenin ve en azından herhangi bir sebeple orada aramız bulunamayan din kardeşlerimizin veya bir cemaat arkadaşlarımızın gönüllerimizin helal olan, meşru olan muratlarını erdir. Cebimize, hanemize, soframıza Halil İbrahim bereketleri ver ya Rabbim. Bize verdiğin nimetlere ve rızıklara hamd senalar olsun. Olmayanlara da bulunmayanlara da lütfeyle Allah'ım. Ordumuza, yurdumuza, vatanımıza, milletimize, mukaddesatımıza, bayrağımıza zeval verme ya Rabbim. Yücelerde eyle ya Rabbim. Bizi bağışla ya Rabbim. En güzel şeyleri bize ikram eyle ya Rabbim. Sen ikram eyliyorsun ya Rabbim. Onun şükürlerini de eda etmek nasip müyesser eyle ya Rabbim. Bizi akıbet halimiz hayır eyle ya Rabbim. Resulullah'ın sancağı altına bizim mekanımızı eyle ya Rabbim.
Ne ki murad ediyorsak en kısa zamanda, en garip zaman, Araplar öyle derler, en garip zaman ikram ve ihsan eyle ya Rabbi inşallah. En güzel şeylerle bizi muttasıf eyle ya Rabbi. En güzel ömürlerimiz bundan sonraki ömürlerimiz olsun ya Rabbi. İnşallah Teala senin rızan istikametinde, Resulullah'ın şefaat istikametinde, sevdiklerin himmet istikametinde, inşallah yüz karalarına düşmeden, ayıplara düşer olmadan, senin yapma dediğin şeyleri yapmadan huzuruna ak yüzlerle, ak ameller, ak defterlerle gelmekler nasip eyle ya Rabbi. Bizi bağışlayıver ya Rabbim. Bizi bağışlayıver ya Rabbim. Şurada hazırlanan cemaat-i Müslümenin gerek özel olarak, gerek genel olarak ne türlü muratlarımız varsa, elbette ki olacak muratlarımız. O muratlarımızı elin yüzüne vurmadan sen kabul ediver, ol deyiver olsun ya Rabbi inşallah. İnşallah Teala, İnşallah Teala, İnşallah Teala sen en güzelini verensin, en güzelini yapansın, en güzelini ikram edensin, en güzelini bize ver ya Rabbim. En önde rıza Allah'ın cemalinden, cemalullah'ın dileriz inşallah. Onu bize emir buyur, biz onu ihraz edemeyiz, kazanamayız. Haşa. Ama sen ol dersen olur ya Rabbi. İrade buyur ya Rabbim. Emir buyur ya Rabbim. İzin buyur ya Rabbim. O rızayı erenlerden eyle ya Rabbi. El-Fatiha. Amin. Allah razı olsun inşallah. Allah hepinizden razı olsun.